Selam arkadaşlar, Sabahattin.
Ben Kaan.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber manyak bir modern ev videosu daha çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Size bir konulardan falan bahsedeceğiz ve niye sessizler geliyor? Sesler ne zaman gelecek onlardan bahsedeceğiz.
Aynen, bu arada arkadaşlar video geçmeden bu video 150 like'ı bir gömçürün artık ya.
Aynen arkadaşlar, arkada gördüğünüz olan evi bu videoda yapacağız arkadaşlar.
Aynen öyle. Şimdi istersen olayımızdan biraz bahset, sonra videoyu izlemeye geçsinler.
Tamam. Biraz olaydan biraz da konseptten bahsedeceğim arkadaşlar. Olayımız şöyle. Böyle küçük evlerde arkadaşlar yazıyla anlatmaya çalışacağız. Büyük evlerde, zorlu evlerde ise sesli bir şekilde anlatacağız.
Yani mesela nasıl diyelim, video mesela bu ev 5 dakikalık 8 dakikalık yapılması sürüyor. Bunu sessiz bir şekilde, yani bunu herkes yapabilir diye düşünüyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, tabi bazı arkadaşlar yapamayabilir, yorumlarda yazıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bir de konseptten bahsedeyim mi?
Bu konseptten de az buçuk bahset arkadaşlar.
Kanalın %90-95'i modern ev üzerine olacak.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu yani haftada 4-5 modern ev videosu gelecek artık. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, çok uzatmadan videomuza
Geçelim.